Ya zamanım çok kısıtlı ya. Niye böyle yaptım ki acaba? Neyse. Hemen hızlıca konuya gireceğim. <laughs> Hemen. Şimdi kitap bitti. Kapatabilirsiniz. Tabii ki de böyle bir şey yok. Tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık gururla bu kelimeyi söyleyebiliyorum. Çünkü ciddi ciddi bir YouTube kanalım oluşmaya başladı. Çünkü bakıyorum yakın bir zamanda yaptığım tüm şeylere daha iyi videolar paylaşmışım, daha güzel içerikler oluşturmuşum ve sizlerden gelen destekler sayesinde yorumlarda bayağı bir artmış. O kadar mutlu oluyorum ki. Mesela yeni bir video paylaşmışım dün. Bakıyorum hemen bildirimlere. Ya on tane, yirmi tane, hatta otuz tane yorum gelmiş. Paylaşır paylaşmaz bir videomu. Ya ben bu durumlara gelecek miydim ya? Ben bugünleri görecek miydim böyle? O yüzden tekrar ve tekrar sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizlere değerli şeyler oluşturabildiğim için, sizlere bir nebze de olsun katkım olabiliyorsa ne mutlu bana ya. Daha büyük bir mutluluk yoktur benim için şu an. Çünkü harbiden acayip keyif alıyorum kamera karşısında konuşmaktan. Neden? Çünkü okuyorum, okuyorum, okudukça doluyorum, doldukça anlatmam gerekiyor, yazmam gerekiyor. E sonra biraz daha okuyorum, biraz daha okuyorum. E ne oluyor sonra beynim taşıyor. E beynimden artık o düşündüğüm her şeyi aktarmam lazım diğer yerlere. İşte yazmam lazım, birilerine anlatmam lazım, konuşmam lazım, kendi kendime anlatmam lazım. E bunu nasıl yapacağım? En güzel yolu işte YouTube. En güzel yolu öğrendiğim, benim için değerli olan her şeyi sizlerle paylaşmak. Ve bu sayede kendimle de hep hesaplaşma fırsatı buluyorum. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin. Gerçekten şu an o kadar çok heyecanlıyım ki. Of. <laughs> Vay be, gerçekten çok güzel ya. Kanalım harbi harbi gelişmeye başladı. Harbi harbi gelişmeye başladı. İlk videolarımdan bugüne kadar olan gelişmeme bakıyorum da ya ben ne videolar çekmişim, neler neler paylaşmışım. Ya şimdiki kafam olsa bu videoları kesinlikle paylaşmam dediğim bir sürü video var kanalımda. Ama olsun ya, onlar sayesinde bugünlere geldim. O eski hataları yaparak şu an bugünlere ulaştım. Daha da iyi günlere umarım. Şimdi sizlere çok net bir şey söyleyeceğim. Bana bundan on yıl sonra soracaklar. Bundan on yıl sonra galiba üzülerek otuz yedi yaşında olacağım. Oh yo, otuz yedi mi? Uf, dur otuz yediye gitmeyelim. otuz beş diyelim ya. <laughs> Bana otuz beş yaşımda soracaklar. Burak, bu kadar başarını neye borçlusun? Burak, nasıl başardın? Ya da Burak Bilici bugünlere nasıl geldin? Yani eminim o günlerde vereceğim tek bir cevap olacak. O da şu. Tabii ciddi bir tavır takınacağım. Geçeceğim böyle kamera karşısına. Böyle ciddi ciddi şunu diyeceğim. Neydi biliyor musun? Sadece kitap okumaya başladım. Uf, sonra alkış kıyamet. <laughs> Neyse şakayı bir kenara bırakalım. Ya ciddi ciddi bana bundan on yıl sonra sorsalar, Burak bu başarını neye borçlusun, nasıl bugünlere geldin diye, benim vereceğim cevap kesinlikle şu olacak. Sadece kitap okumaya başlamıştım.
yirmili yaşlarımda kitaplarla tanışmıştım. Vay be diyecekler sonra, kitaplara sen gerçekten bu kadar çok şey mi borçlusun diye. Ben de evet diyeceğim çünkü öyle. Kitaplara gerçekten çok şey borçluyum arkadaşlar. Yani bu videomda size yine kitaplar hakkında konuşacağım. Çünkü bakıyorum ki yorumlarıma biraz daha kitaplardan bahset. Nasıl kitap okuma alışkanlığı kazanırım? Nasıl bu kadar hızlı kitap okuyorsun? Neden bu kadar çok kitap okuyorsun? Başlıkları altında bir sürü sorular geliyor. E ben de zaten sizlere katkısı olabilmesi için video çektiğim için e düşündüm ki tekrar video çekeyim. Tekrar videomda kitaplardan bahsedeyim. Zaten bayılıyorum kitaplardan bahsetmeye. Zaten hayatımda bütün başarılarımı kitaplara borçluyken e başka neyden bahsedeceğim? Tekrar kameramı açtım ve karşınıza kitaplardan bahsetmek için geldim. Neden? Çünkü okumuyoruz. Kitap okumuyoruz. Kitap okumak bize her zaman büyük bir sıkıntı gibi görünüyor. Bunun da temeli neye dayanıyor biliyor musunuz? Televizyonlara. Televizyonun ilk çıktığı zamanları düşünün. Hatta televizyon çıkmadan önceki zamanları düşünün. Herkesin evinde kitaplık vardı. Televizyonların olduğu yerde büyük bir kitaplık ve içerisinde bir sürü kitap. Okusalar da okumasalar da sürekli oralarda kitaplıklar olur. Evlerin vazgeçilmez aksesuarlarından da kitaplıklar. Neden? Çünkü televizyon yok. E televizyon olmayınca ne yapacaksın? Radyo bile yeni çıkmışken, henüz radyo ile dinleme olaylarını gerçekleştirirken, ajans haberlerini alırken e bir yandan da kitap okuyordu insanlar. Hani ortalarda sürekli dolaşan bir cümle var. Ya işte adamlar her şeyi bulmuşlar. Şimdi neyi bulacağız biz? İşte adamlar neden her şeyi bulmuşlar biliyor musunuz? Adamlar çünkü o zamanlar sürekli kitap okuyordu. Televizyon yoktu ortalarda. E ne oldu sonra? Televizyon üretildi. Televizyon çıktıktan sonra maalesef kitaplar rafa kaldırıldı. Kitaplıkların yerini televizyonlar aldı ve kitaplıklarda maalesef kilerlerde tozlanmaya bırakıldı. E sonra ne oldu? Bilinç seviyeleri düşmeye başladı. İnsanların hayata bakışı körelmeye başladı. Neden? Çünkü karşılarında bir televizyon var. Kolayca bir ulaşabilecekleri alet var. Beyinlerini hiç yormuyorlar. Ya gerçekten bak, televizyonu izlerken beynini hiç yormuyorsun. Sadece oturup böyle televizyon karşısında boş boş izliyorsun. Bu arada yanlış anlama, ben burada size şimdi televizyonu izlemiyorum, siz de izlemeyin tarzında bir şeyden söylemiyorum. Ben de televizyonu izliyorum. Tabii ki bazen rahatlamak için koltuğun başına oturup böyle yayılarak televizyonumu açıyorum. Ya ne bileyim, <laughs> Survivor'ı da izliyorum. Belgesel de izliyorum. Ha bazen YouTube'dan yararlı içerikler de açıyorum ama televizyondan yararlanıyorum. Ama bakın, televizyondan yararlanıyorum. Ama hayatımın baş köşesinde her zaman kitaplar yer alıyor. Bak şimdi olay ne biliyor musun? Sen şimdi eline kitabı alıyorsun, kitabı okumaya çalışıyorsun. Bak kitabı okumuyorsun. Kitabı okumaya çalışıyorsun. Neden? Yazarın ne söylediğini tamamen anlamaya çalışıyorsun. Kelimelerin içerisinde kayboluyorsun. Cümlelerin tamamını anlamaya çalışıyorsun. E ne oluyor bir yerden sonra? Bilinç altında beyninde senin kitap okuma merkezin tam olarak gelişmediği için bir kitapla boğuşuyorsun, çabalıyorsun, işte zorlanıyorsun, atıyorsun kenara. Ben kitap okuyamıyorum, canım sıkılıyor deyip kalkıyorsun, açıyorsun televizyondan kitabın bir filmi varsa filmini ya da herhangi bir diziyi açıp televizyonda oturup koltuğunu izliyorsun. Bu sana daha kolay ve daha basit geliyor. Çünkü televizyonda sana, televizyonun sana aktarıldığı şekilde o öğeyi alıyorsun. Basit bir şekilde. Tamamen hazır bir şekilde. Beynin yorulmuyor. Sadece gözlerin görme eylemini yaparak sadece o gördüğün şeyi yorumluyorsun. Bu kadar. Kafanda hiçbir şey oluşmuyor. Çünkü karşında zaten görsel var. Beyninin çalışmasına gerek yok. Beyninin bir şeyler oluşturmasına, kafanda onu görsele dönüştürmesine hiç gerek yok. E peki bu neden böyle oluyor? Bakın çocukluğumuzdan itibaren, hatta bebekliğimizden itibaren biz televizyonla büyüyen bir nesiliz. Yani ben şu an yirmi altı, yirmi altı mı? yirmi, of, yirmi yedi yaşındayım. Lanet olsun. iki ay sonra yirmi yedi olacağım arkadaşlar, Mayıs ayında.
<laughs> Canım sıkıldı şu an. Neyse, ben şu an yirmi yedi yaşındayım ve ben bile çocukluğumda televizyonla büyüdüm. Hele ki sizleri hiç düşünemiyorum. Şu an benden daha genç arkadaşlarıma bakıyorum da şu an benden daha... Şşt. Şu an benden... Şu an benden... Oğlum... Şşt. Şımarık! Şu an benden daha genç arkadaşlarıma bakıyorum da benden hem daha şanssızlar hem de daha şanslılar. Neden? Benden şanslı oldukları noktalar şu: onlar televizyonla daha çok iç içe büyüdüler. Ben en azından bir şekilde bir yerinden kitapları tutabildim. Kitaplarla tanışabildim. Kitap okumanın önemini benden daha büyüklerden, tamamen kitaplarla büyümüş insanlardan öğrenebildim. Ama sizler, sizlerin bunu öğrenme şansınız daha da düşük. Sizlerin kitapla tanışma şansınız, kitapların bilgiye ulaşmanızda size hem zorlayacak hem de daha da güçleştirecek bir eylem olduğunu anlatan insanları bulmanız zor. Tamamen televizyonlarla, tabletlerle, internetle büyüyorsunuz. Ya ben ilk bilgisayarımı bile yani liseye geçerken sahip olmuştum. Daha o zamanlar oyun oynamaya başlamıştım. Ama sizlere net olarak söylemek istediğim şey şu ki ben kitap okumaya yirmi ikili yirmi üçlü yaşlarımda başladım. Bakın yanlış duymadınız. Ben kitap okumaya hatta yirmi üç yaşımda başladım diyebilirim. Hayatımın son iki üç senesine net olarak aktif bir şekilde, çok bilinçli bir şekilde kitap okuyorum. Onun öncesi tamamen karanlık. Yani onun öncesinde okuduğum kitap sayısı bir elin parmağını bile geçmezdi. Şaka yapmıyorum, çok ciddiyim. Bu gördüğünüz kitaplık son iki senenin eseri. Peki ne değişti hayatımda? Neden kitap okumaya başladım? Çünkü hayatımı değiştirmem gerekiyordu. Kendime yeni yollar çizmek, bana sunulan yoldan gitmek istemediğim için yeni yollar arayışı içerisindeydim. E bu yollara gitmenin de, yeni yollar belirlemenin de, bu zor yolları tercih edip oralarda ilerlememde bana güç verecek, bana yeni yetenekler kazandıracak tek şey kitap okumaktı. Peki nasıl keşfettim bunu? Çünkü tutunacak bir dala ihtiyacım vardı. Çok ciddi söylüyorum. Çok zor zamanlarım oldu ve bu zor zamanlarımda videonun başlarına galiba muhabbet kuşumun sesi çok fazla geldi size. Onu alıp arka odaya götürdüm. Susmadı ya. Ben konuştukça cikliyor. Ben konuştukça cikliyor. Of. Barney. Yok bir şey yok, sana kızmıyorum. Tamam, sakinim. Neden bahsediyorduk? Ben yine kitaplar hakkında boş yapıyordum sizlere. Evet, kaldığım yerden boş yapmaya devam edeyim. Peki neden şu an kamera karşısına geçtim, sizlerle konuşuyorum? Size kitap okumanın önemini bir kez daha anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çoğunuzun kafasında kitap okumak tamamen ya boş iş. Ya yanlış duymadınız. Pek çoğunuz kitap okumanın tamamen gereksiz ve boş bir eylem olduğunu düşünüyor. Kitap okumanın nerd yani inek eylemi olduğunu düşünüyor. Şu an biraz kendimi yükselteceğim gözünüze ya da kendimce büyüteceğim. Bu yüzden yanlış anlamayın beni ya da anlayın, hiç sorun değil. Bakın ben ne yapıyorum şu an? Az çok benim sosyal medya hesaplarından hayatıma bakabilirsiniz. Benim Instagram adresimden Barney ve Burak, aşağı yazacağım videonun alt kısmına. Barney ve Burak Instagram adresinden benim paylaştığım hikayelerime ve Instagram sayfamdaki fotoğraflarıma bakabilirsiniz. Ya da YouTube videolarımdan benim az çok nasıl bir hayat yaşadığımı görebilirsiniz. Film izlemeye bayılıyorum. İzlemediğim film yok. Ya hayatı yaşamasını çok seviyorum. Hayatı kendimce daha değerli hale getirmeye bayılıyorum. Çünkü bir hayatımız var ve bu bir hayatı elimden gelebildiğince en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Her anımı daha da güzelleştirmeye çalışıyorum. Ya işte bir gün kalkıyorum, evimin bir köşesini tekrar dekore ediyorum. Başka bir gün kalkıyorum, televizyonun olduğu yeri tekrar farklı bir şekilde dekore ediyorum. Ardından diğer gün kitaplığımı söküp, kitaplığımı bozup tekrar yerleştiriyorum. Neden? Çünkü keyif alıyorum. Neden? Çünkü Benim o yaşadığım an, yaşadığım yer beni en iyi şekilde tatmin etmek zorunda. Benim yaşadığım ortam tamamen bana hitap etmeli. Başka neler yapıyorum? E, motosikletim var. Gezmediğim yer kalmadı diyebilirim. Türkiye'nin pek çok yerine gittim. Çaparımla her yeri gezdim. Çünkü motosiklet sürmeye bayılıyorum. Yani motosiklet sürerken kendimi bambaşka bir ruh haline kaptırıp asıl olduğum kişi haline bürünebiliyorum. Herkesin farklı bir kişiliği olduğuna inanırım. Herkesin her durumda farklı bir özelliğinin ortaya çıktığına inanırım. E, benim de en gerçek kişiliğimin, en gerçek kendimin motosiklet süren Burak olduğuna inanıyorum. Yani motosikletle alakalı yine farklı bir videoda sizlere detaylı olarak uzun uzun bahsederim ama şu an kısa keseceğim. Yeterince sosyalim. Arkadaşlarıma takılmayı, gezmeyi, dolaşmayı, muhabbet etmeye bayılıyorum. Bunlardan da hiç geri kalmıyorum. İzmir'de Bostanlı'da yaşıyorum. Tek başıma yaşıyorum. Yani fena sayılmayacak bir evim var. Evimi olabildiğince en güzel şekilde dekore etmeye çalışıyorum. Ee, büyük bir kitaplığım var. Gurur duyduğum. Çünkü her baktığımda kendi gelişimimi, kendi geleceğimi ve geçmişimi gördüğüm kocaman bir kitaplığım var. Gerçi o kadar da kocaman sayılmaz ama şimdilik benim için kocaman. Eski kitaplıklarımı düşününce, hatta eski kitaplığımın olmadığı zamanları düşününce bile çok büyük görünüyor bana. Tüm bunları yan yana getirince hayatıma baktığımda güzel, yaşanabilecek, hatta çok keyif aldığım bir hayatım olduğuna inanıyorum. Peki bunları neye borçluyum? Tabii ki de cevabı biliyorsunuz. Sadece kitaplara borçluyum. Neden? Çünkü kendime en olmadık zamanlarda, en ihtiyacım olduğunu düşündüğüm zamanlarda tamamen kitaplara bıraktım. O an tüm dertlerimi bir kenara atıp ya kitap okuyarak ben bu sorunlarımı çözeceğim. Ya kitap okuyarak ben bunları çözebilirim diyerek sadece kitapların içerisine gömüldüm. E ne oldu sonra? Haliyle gördüğünüz üzere pek çok başarısızlıkların yanında okuduğum kitaplar sayesinde birkaç da olsa başarı elde edip şu an yaşadığım hayatı yaşamaya başlayabildim. Bu yüzden özellikle benden daha küçük olan arkadaşlarıma, benden en az birkaç yaş küçük olan arkadaşlarıma en büyük tavsiyem, en büyük önerim hiç arkalarına bile bakmadan kitap okumaları. Ya işte ben bu kitabı anlayamadım. Kitabın şurası böyle olmuş. Yazar şunu demek istemiş ama ben farklı bir şey anladım. Ya kitabın özetini de mi okusam demeden tamamen kitabın içerisine girmeniz ve sadece okumanız. Bakın belki ilk kitaplarınızı, belki de ilk beş kitabınızı anlamayacaksınız. Ama ne olacak biliyor musunuz sonra? Kitap okudukça, o alışkanlığı kazandıkça, daha doğrusu ya ince bir kitap alın, ince bir kitabı okuyup bitirin. Hiçbir şey anlamasanız bile o kitabı bitirip kenara koyduğunuzda, masa başınıza koyduğunuz o içinizde olacak o hissiyat, bitirmişlik hissiyatı, kitabı tamamlamışlık hissiyatı, ben bu kitabı okudum diyebilmenin verdiği gurur size çok iyi gelecek ve sonra ikinci kitabı okuyacaksınız. E, ikinci kitabı da okuduktan sonra onu da üstüne koyacaksınız. Baktınız kalınlaştı orası. Bir üçüncü kitap daha alacaksınız. Üçüncü kitap okuyacaksınız. Size çok ciddi söylüyorum. Beş tane kitap okuyun ve beş tane kitabı üst üste koyun ve bakın şöyle karşınıza alın. Önüne de bir tane kahve kupası koyun ve fotoğraf çekip Instagram'a story atın. Bu bir ay da olabilir, iki ay da olabilir, beş gün de olabilir. Hiç fark etmez. Şöyle bir bakın. Beşinci kitabı okuduğunuz sizle ilk kitabı okuduğunuz siz arasında ne derece farklar var? Neler değişmiş hayatınızda? Eminim çok şey değişecek bakış açınızda, hayata olan görüşünüzde. Yani ben bu olaya nasıl başladım? Şu an nasıl bu kadar çok kitap okudum? Sadece bir tane kitap okuyarak, sadece kitap okumaya tutunup bir tane kitap okuyarak bugünlere kadar geldim. Ve size ciddi söylüyorum, ilk okuduğum kitaplardan hiçbir şey anlamadım. Çok samimi söylüyorum ya. Ve bu yüzden aradan birkaç ay sonra eski kitaplarımı, ilk okuduğum kitaplarıma tekrar dönüp onları bir daha okudum.
Sonra dedim ki aa dedim burada aslında bundan bahsediyormuş. Ben bunu anlamamışım. Ziyan olmuş kitap. Ama olsun, bana o kadar çok şey kattı ki. Hep şu soruları alıyorum sizden. Nasıl kitap okuyacağım? Nasıl daha hızlı okuyacağım? Benim de cevabım her zaman şu. Daha çok kitap okuyarak daha hızlı okursunuz. Daha fazla kitapla haşır neşir olarak daha da hızlı kitap okumaya başlayabilirsiniz. Ha tabii bir de bu kadar çok kitap okumamın, özellikle son zamanlarda neredeyse günde iki kitap okumamın, niye neredeyse diyorum ki, son zamanlarda günde iki kitap okumamın en büyük sebeplerinden birisi de geç kalmış olmak. Bakın şu anda yirmi yedi yaşındayım ve gerçekten geç kalmış gibi hissediyorum. O kadar çok okunacak, o kadar çok okunması gereken ve beni o kadar çok geliştirecek kitap var ki hala okumadığım ve bunları okumak için çok fazla acele ediyorum. Resmen zamanla yarışıyorum. Kitap okumadığım, boş işlerle uğraştığım zamanları kendim için bir kayıp sayıp kitap okumadığım zamanlar artık kendimi kötü hissediyorum. Hatta şu an günde bir tane kitap okuyunca kendimi kötü hissedip günde iki kitap okumaya, her gün günde iki kitap okumaya zorluyorum. Yanlış duymadınız. Son zamanlarda günde iki kitap okuyorum. Eskiden günde bir kitap okurken, hatta iki günde bir kitap okurken şu an artık günde iki kitaba çıkarabildim kendime. Bu çok zor olmadı arkadaşlar. Ama şöyle zor olmadı. Sadece kitap okumaya devam ettim. Kitap okudukça kafamdaki o algı bir tık bir tık kırıldı. Kitap okudukça mesela şu an şuradan bir tane kitap alayım size. Ha, Otostopçunun Galaksi Rehberi. Bakın ne kadar kalın büyük bir kitap değil mi? Ama artık benim bu kitapla mesela şuradan Tezer Özlü Yaşamın Ucuna Yolculuğu alalım. Şu an benim için nasıl biliyor musun? Sizin bakış açınıza göre bu kitap ne demekse, nasıl bir inceliğe sahipse benim için de bu öyle bir şey. Çünkü artık bu kitabı bir anda oturup bir oturuşta yarısına kadar okuyup bir sonraki oturduğumda ise tamamını bitirebiliyorum. Bunda abartmıyorum. Çok ciddiyim çünkü şu an günde okuduğum kitap sayfa sayısı altı yüz yedi yüzlerde. Yani şu anda bu kitap benim için bir günlük bir kitap haline geldi. Peki bu nasıl oldu? Çok fazla kitap okuyarak arkadaşlar. Çok ciddi ciddi saplantı haline dönüştürüp sadece kitap okuyarak. Bu peki nasıl benim için? Bu benim için artık bir dergi niyetinde. Bu şu anlama geliyor olmasın, kitabı anlamıyorum. Kitabı çok boş okuyorum. Hızlı okuduğum için hiçbir şey anlamıyorum. Kitapta ne anlatılmak istediğini fark edemiyorum gibi değil. Buna da aynı önemi veriyorum. Bu kalın kitaba da aynı önemi veriyorum. Ama bunu okuma hızım biraz daha hızlı olduğu için buradan anlayacağım şeyi daha çabuk alıyorum. Ama bu kitap ince olduğu için ister istemez biraz daha bir tık daha yavaş okuyup daha geç anlıyorum. Ama yine de ikisini de aynı derecede anlayabiliyorum. Benim taktiğim buydu. Benim hayatımı değiştiren şey buydu ve benim şu anda yaşantım hakkında biraz daha fazla bilgi sahibi oldunuz. Sizlere umarım örnek olabilmiştir bu anlattıklarım. Umarım kitap okumanın insanın hayatlarını nasıl değiştirdiğini, kitap okuyarak bir insan hayatını nasıl değiştirebileceğini karşınızda beni görerek daha net bir şekilde anlayabilmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Şunları hemen hızlıca şuraya koyayım. Arkadaşlar son zamanlarda bana verdiğiniz destekler için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ama yine de hala desteklerinize ihtiyacım var. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, hatta bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ha bir de zil var bak kenarda bir yerde. O zile de basarsanız ben video paylaştığımda ilk sizin haberi olur ve videoma ilk başta direkt tepki gösterirseniz ben de sizin sayenizde daha çabuk bir şekilde videomu daha fazla insanla paylaşabilirim. Tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> İyi ki varsınız hepiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.